Fakir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yine bugün farklı bir e, bisiklet videosuyla karşınızdayız. Bugün e, gördüğünüz şu fren teli nasıl takılır onu göstereceğim. Onun için e, tabii birkaç parça var. Şöyle göstereyim. E, şöyle ev ortamında gerçekleştiriyoruz bunu. E, ışık yetersiz olduğu için ayrıca bir ışık daha koyduk buraya. Şimdi arkadaşlar şunların nasıl takıldığını e, bir önceki videoda göstermiştim. Ön tarafa takmıştık. Arka tarafta da aynı şekilde. Şu papuçları alyan anahtarıyla ayarlıyorsunuz. Yani şu şekilde alyan anahtarıyla buraya takaraktan bunu çeviriyorsunuz, açıyorsunuz ve bunları şu e, şeye göre ayarlıyorsunuz. Janta göre ayarlıyorsunuz. Tekerleğe sürtmeyecek şekilde. Onun haricinde şimdi bu şekilde e, bu tel şu taraftan gelecek. Yani şu tarafa çekeceksiniz. Diğer taraftan gelmeyecek. Yani şu şekilde böyle olmayacak. Zaten o şekilde olsa imkansız. Şimdi bunu buraya monte etmek için öncelikle şöyle bir parçaya ihtiyacınız var. Şu parçayı biz telimizi dış teli e, geçirdik. E, şöyle yapalım. Ben size en baştan göstereyim isterseniz. Şu telimizi gelelim. Hangisi arka fren? Şu arka fren arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim ben size en baştan nasıl takıldığını. Şimdi bu yeni bir tane vites teli. Pardon, fren teli. Şu da dış tel. İlk önce biz burada yapmamız gereken şu gördüğünüz başı başı şuradaki parçaya şu şekilde geçiriyoruz. Geçirdik bunu. Şu şekilde. Bunu geçirdikten sonra fren telinin uç tarafını buradan içeri itiyoruz şu şekilde. Şu şekilde yaptığımız zaman şu şekilde oturacak burası arkadaşlar. Burası oturduğu zaman şu içeri şekilde şu şekilde ve ardından bu teli buradan geçirdikten sonra ardından dış tele takıyoruz. Bizim kedimiz de bu arada burada yaramazlık peşinde.
Evet, bu şekilde telimizi diğer uçtan çıkana kadar bu şekilde içeri doğru ittiriyoruz. Evet, şu an diğer taraftan çıktı. Hemen oradan çekelim. Buradan geldi telimiz, görüyorsunuz. Bu teli çekiyoruz. Ve şuradaki pim şu yuvaya oturması lazım. Şurası şunun içine oturacak. Şöyle yapalım. Ve buradan teli çektiğimiz zaman orası oturmuş olacak gördüğünüz gibi. Şimdi bu taraftan ee, devam edelim. Arkadaşlar bu fren sistemi yapmak için şöyle bir parça olacak. Muhakkak olması lazım. Bu olmadan zaten olmaz. Buradan telimizi sokuyoruz. Şu şekilde. Geçirdik ve buradaki pim de bunun içine oturacak. Şu şekilde oturdu bakın. Dur kızım. Ve bunu da şurada şuradan geçireceksiniz kızım. Bir saniye. Bu şekilde geçireceksiniz. Geçti. Ve diğer ucunu, yani şu e, bu ucu şimdi gösterelim. Şurada bir parça var görüyorsunuz. Burada şurada bir delik var. O delikten geçirmemiz gerekiyor. Biraz vidamızı geri çekmemiz gerekiyor. Evet, şu şekilde oldu. Bunu arkadaşlar e, dediğim gibi papuçları ayarlayın. Ben bunu daha önce takmıştım zaten. Sizlere izletmek için tekrar söktüm. Şimdi bunu papuçlarınızı ayarladınız. Tekerleğe göre değmeyecek bir şekilde ve ardından sıkacaksınız bunu. Ayarı yaptıktan sonra iyice sıkarsanız kayma ihtimali olmaz. Evet. Bu tel takma işlemi bu kadar arkadaşlar. Buradan frenimizi sıktığımız zaman görüyorsunuz. Bakın. Sağlam bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, tel takma, takma işlemi bu kadar. E, baştan sona gösterdim size. E, bu arada şunu da göstereyim. Arkadaşlar şunu unuttuk. E, ben bunu daha sonra yaparım. Video uzamasın. Şu parçayı da şu araya takıyorsunuz. Biz bunu takmayı unuttuk. Şu kalın tarafı şuraya gelecek. Bu uç tarafı da bu tarafa bakacak. Bunu araya taktığınız zaman telde tozlanma, herhangi bir çamur mamur olduğu zaman etkilenmemesi için, yani dış etkenlere karşı koruyor. Ben bunu daha sonra takacağım.
E, şu da zaten fren kolu basit bir şekilde şuradan gevşetiyorsunuz. Gerçi bu arayan anahtarı bunun değil. Buradan gevşetip buradan sıkabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayıp iyice sıktığınız zaman ona göre kullanıyorsunuz. Yani ileri geri de gider şu şekilde. Gevşediği zaman zaten daha rahat olacaktır. Ayarlıyorsunuz. Buraya vites takılacak. Onu da başka bir videoda izleteceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.